Şehitlerimiz unutulmadı. Terminal Camii'nde Mevlid-i Şerif okundu, ardından da lokma dağıtıldı. İyi Parti Isparta Belediye Başkan Adayı Ahmet Tural, Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği Isparta Şube Başkanı Ali Savcı ile birlikte şehitlerimiz ve hayatını kaybeden gazilerimiz için Terminal Camii'nde mevlid okuttu.
İnsanlara bir yudum su bile vermezdi ama dünya hayatı bir
Şehit ve gaziler için okunan duaların ardından Cuma namazı sonrası lokma dağıtıldı. Lokma dağıtımına vatandaş yoğun ilgi gösterdi. Terörü lanetlediklerini söyleyen İyi Parti Isparta Merkez İlçe Başkanı Hüseyin Tuğlacı, aziz şehitlerimizin emaneti emanetimizdir dedi.
Mustafa Kemal Atatürk'e kadar vatanın her karışında canını, kanını seve seve veren tüm şehitlerimize ve gazilerimize sonsuz şükranlarımı arz ediyorum. Emanetiniz emanetimizdir. Biliyoruz ki vatan yolunda din yolunu canını verenler, canını verenlere ölü denilemez ve sizler de şu anda aramızda, yanımızda, kalbimizdesiniz. Bu kutsal emanetinize bugünlerde iştahı kabaranların arttığını görüyoruz. Terörün her türlüsünü lanetlerken terörle kol kola olanları, birkaç oy alabilmek için teröre göz kırpanları, siyasi ikbalini vatanın bölünmez bütünlüğünden üstün tutanları ve bunlara payanda olanları siz değerli hemşehrilerimizin takdirine bırakıyoruz. Şehit kanlarıyla sulanmış bu kutsal topraklar, kimsenin sinsi planlarının, gizli hesaplarının, kirli ideallerinin, ikbalini istikbalini değişenlerin kirli amaçlarına teslim edilemez. Terörle arka planda birlikte olanları şiddetle kınıyoruz. Vatan sağ olsun derken yüreği yanan, gözyaşlarını içine içine akıtan şehit ana babaları ve şehitlerimizin ve gazilerimizin çok kıymetli emanetleri olan evlatları başta olmak üzere tüm ülkemize başsağlığı ve metanet diliyorum.
Birlik ve beraberlik içerisinde teröre karşı ortak bir duruş sergilenmesi gerektiğini söyleyen İyi Parti Isparta Belediye Başkan Adayı Ahmet Tural, terörün bir an önce bitmesini istiyoruz. Biz artık analar gözyaşı döksün, ocaklar sönsün istemiyoruz dedi.
Şehit Aileleri Derneğimizle birlikte şehitlerimiz ve ahirete intikal eden gazilerim için Terminal Camii'de mevlüt programı düzenledik.
Ardından da halkımıza lokma dağıtımı gerçekleştirdik. Yüce Mevlam bu mübarek ayların hürmetine kabul etsin inşallah. Geçtiğimiz günlerde yirmi bir vatan evladımızın şehit haberiyle yüreğimiz bir kez daha yandı. Acıyı derinden hissediyoruz. Tabii ki böyle zamanlarda birlik ve beraberliğimizi koruyarak teröre karşı ortak bir duruş sergilemek gerekiyor. Biz terörün bir an önce bitmesinden yanayız. Biz artık anaları gözyaşı döksün, ocakları sönsün istemiyoruz. Şehit Yakınları Derneği Başkanımıza ben buradan teşekkür etmek istiyorum. Kaymakkapı Meydanı'nda yaptığı konuşmayla hislerimize tercüman oldu. Mecliste teröristlerin siyasi kanadı gol gezdiği sürece daha iki gün önce şehadetinin yıl dönümünde andığımız Emniyet Müdürü Gaffar Okkan'ı şehit eden teröristin Diyarbakır Bismil'de belediye başkanı adayı gösterildiği sürece terörün bitmeyeceğini söyledi. Ali Başkan'ın sözlerinin bizler de arkasındayız. Aziz şehitlerimizin kanlarıyla sulanmış bu mukaddes topraklarda şehitlerimizin emanet yakınları ve kahraman gazilerimizi bizim baş tacımızdır. Seçim süreci sonucu ne olursa olsun nefesimiz yettiği kadar hizmet etmek bizim boynumuzun borcudur. Bu vesileyle tüm şehitlerimize, vefat eden tüm gazilerimize bir kez daha Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Hayatta olan gazilerimize de hayırlı bir ömür diliyorum.
Mecliste terörist istemediklerini bir kez daha ifade eden Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği Isparta Şube Başkanı Ali Savcı, aziz şehitlerimize rahmet, kahraman gazilerimize uzun ömürler diliyorum diye konuştu.
Pençe Kilit operasyonlarında şehit düşen yirmi bir askerimiz için iki sefer bir Isparta merkezimizde basın açıklaması düzenledik. Bu basın açıklamalarında hem şehit yakınlarımızın hem de gazilerimizin bir nebze de olsa duygularına tercüman olmaya çalıştık. Terörü hem mecliste hem sporda hem dağda istemediğimizi bir kez daha ifade ettik. Bu vesileyle son dönemlerde Türk halkının da yanımızda olduğu gibi yine Ahmet Başkanımıza da namaz çıkışında vermiş olduğu şehitlerimiz için lokma ikramından dolayı da teşekkür ediyorum. Aziz şehitlerimize rahmet, kahraman gazilerimize uzun ömürler diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.